Herkese merhaba. Ee, telefonu bu arada musluğun arkasına koydum herhalde. Güzel çekiyor diye düşünüyorum. Yani güzel bir açı olduğunu görüyorum. Ve o yüzden başlamak istiyorum. Bugün sizlere Open House'tan e, bir video çekmek istiyorum. Open House'un ne olduğunu anlatmak istiyorum. E, Open House'da bir emlakçı ne yapıyor, ne yapması gerekiyor ve e, aynı zamanda bu iyi yanlarını ve kötü yanlarını anlatmak istiyorum size. Ee, Bugün e, yepyeni bir evdeyiz aslında. Bu evi de size çekmek istiyorum çünkü gerçekten en güzel evlerden biri olabilir. Gördüğüm yani en güzel evlerden biri olabilir. Hem konumu olarak hem okulları olarak hem e, floor plan olarak, yani evin yapılış tarzı olarak çok hoşuma gitti. O yüzden sizlere evi göstermek istiyorum. Bir yandan da sizinle bir oyun oynamak istiyorum. Bugün e, bu evi gösterdikten sonra lütfen evin fiyatı ne kadar olduğunu tahmin ederek yorumlara yazın. Bakalım doğru bulacak mısınız? Ve en sonunda ben size e, videonun sonunda açıklayacağım bu evin fiyatı ne kadar olduğunu. Bu arada açı iyi mi ya? Ben çok mu uzağım bilemedim ki. Basına şeye yapıyormuşum gibi hissediyorum. Neyse. Tamam, başlayalım o zaman. Öncelikle Open House'tan bahsedeyim size. Open House nedir? Ee, Open House normalde belli saatler, işte diyelim e, bugün yani biz kararlaştırdık. Cumartesi bir ile üç arası Open House yapacağız. Bu ne demek oluyor? Ee, yani insanların emlakçısı olmadığı halde, yani on yoksa da gelip bu evi görebiliyorlar. Ee, şimdi şöyle bir durum var Amerika'da. Eğer emlakçınız yoksa siz evlere giremiyorsunuz. Yani tamam, gerçekten bir emlakçıya ihtiyacınız var evlere girip görebilmeniz için. Ve bazen insanlar doğru emlakçıyı bulamıyor ya da daha bir emlakçıyla anlaşmamış oluyorlar ve sadece kendi aralarında kimseyi yormadan evi görmek istiyor oluyorlar. Ve o yüzden de e, biz open house yapıyoruz. Bazen şimdi bu open house'un güzel yanları ne? Bir emlakçı olarak ben mesela. E, diyelim müşteri geldi ve evi çok beğendiler, evi almak istiyorlar ama e, emlakçıları yok. Hemen sizi orada gördükleri için diyorlar ki bizim emlakçımız olabilir misin? Teklifi yazabilir misin bizim için? E bu ne oluyor? Bedavadan müşteri kazanmış oluyorsunuz oluyor yani. E, ki ayrıyetten eğer zaten satıcının siz emlakçısıysanız bir de üstüne alıcının emlakçısı olursanız iki taraftan da para kazanmış, komisyon kazanmış oluyorsunuz. Yani double win oluyor. Onun dışında Open House'un diğer güzel yanı, iki saat boyunca o kadar çok müşteri geliyor ve o kadar yani gir çık çok oluyor ki e, eve çok müşteri tanıyor olabilirsiniz. E, belki bu evi değil ama ileride bir ev alacaklar ve onlarla şimdiden tanışmış oluyorsunuz. Şimdiden onların emlakçısı olabiliyorsunuz. Ee, onun dışında mesela bu evin fiyatı biraz daha yüksek diğer evlere göre. E, o yüzden müşteri e, nasıl diyeyim, kalitesi de artıyor tabii e, parasal anlamda. Bu da çok güzel bir şey. Open House'un kötü yanları ne diye eğer biri bana sorsa ben aslında bilmiyorum. Yani hiçbir kötü tarafını görmedim. Çok rahat, çok kolay bir şey. Zaten bir hafta önceden belirliyorsunuz. Tamam, şu saatler arası yapacağım diyorsunuz. Uzun saatler de olmuyor. Ondan sonra ne bileyim hazırlıklarınızı yapıyorsunuz. Ben de hazırlıklarımı göstereyim size. Neler yapıyorum. Aslında daha fazla şeyler yapacaktım bu bugün için ama gerçekten arabamın lastiği patladı yolda. Hiç hoş bir şey değil. Ve onunla uğraştım. Yani E beş diyebiliriz. E beş yolunda gerçekten arabanızın lastiğinin patladığını düşünün. Tek başıma yolda kaldım öyle. Onunla uğraştığım için fazla bir şey yapamadım ama ne yapılması gerektiğini, eğer arabamın lastiği patlamasaydı ne yapardım onları da size söyleyeceğim. Şimdi gelin isterseniz bir ev turu yapalım. Bir bakalım um, siz ne düşünüyorsunuz bu ev hakkında? Ondan sonra devam edelim. Şimdi öncelikle size dışarıyı göstereceğim. Dışarıdan başlayalım. Bir evin dış görünüşü hakkında yorumlarınızı almak istiyorum. Sizce güzel mi değil mi? Size mahalleyi göstereceğim. Mahalle en güzel mahallelerden biri burada. Ee, buranın okulları çok iyi. Ee, onun dışında çok sakin, çok yani nasıl diyeyim? Zaten Amerika'nın hani Texas'ın en azından böyle neighborhood'ları sakin oluyor ama çok huzur verici bir e, nasıl diyeyim bir enerjisi var. Bu evin dış görünüşü. E, bu da bizim e, broker'ın asması gerektiği tabela. E, bir ev aldığımızda, bir listing aldığımızda bunu asmamız gerekiyor. Ondan sonra ben de bugün geldiğimde open house e, sign'ını koydum. Open Saturday diye ki insanlar buradan duymasalar bile geçerken görünce aa biz de bir girip bakalım desinler diye koyuyoruz. Onun dışında şöyle bir ağacımız var. Şimdi içeriye gireceğim. Dışı nasıl sizce? Büyük camları var. Bahçesi var. Şimdi giriş yapacağız.
Açıyı biraz genişleteyim. Hı. Girdiğinizde böyle bir koridor sizi bekliyor. Şimdi şuradan gireceğiz sol tarafa. Şimdi sol tarafta bir tane banyomuz var. Bir tane de odamız var hemen kapının girişinde. Halılı, büyük camlı. Şöyle uzaktan. Ve buraya girdiğinizde dolabı. Şimdi her odanın e, içe göçük bir dolabı olması gerekiyor bunu oda saymamız için. Neden bunu anlattığımı da söyleyeceğim. Çünkü birazdan bir tane oda göreceğiz. Oda sayılmıyor. Neden? Yani yatak odası sayılmıyor. Çünkü dolabı yok içinde. Bu odanın da banyosu burası. Şöyle göstereyim. Şu tarz bir banyo. Sonra çıkıyoruz. Tekrar kapı girişi. Buradayız. Ve buradan hemen sağ yapacağız. Şimdi sağa girdiğimizde <laughs> bambaşka bir ev çıkıyor. Um, hemen şurası yıkama ve kurutma odası olacak. Şu şekil. Ve burası da garaj olacak. Garajı da göstereyim hemen. İki araba sığabiliyor buraya. Hatta iki buçuk denebilir. Bu tarz. Şöyle kapatalım. Sonra buradan devam ediyoruz. Ve burası da bir oda ama yatak odası değil. Çünkü dolabı yok. Yani burayı e, ekstra bir oda olarak e, ofis denebilir. Ne bileyim e, hobi alanınız olabilir. Bu tarz büyük evlerde böyle odalar oluyor. Sonra hemen solumuzda dining room denen işte um, yemek odası olan bölgemiz oldukça geniş. Burada merdivenlerimiz var. Burası da misafir banyosu denen yarım banyo oluyor. Şöyle göstereyim. Işık nerede? Heh. Yarım banyo. Şu tarz. Ee, yarım banyo demek içinde duşakabin ya da duş alanı olmaması. Sadece tuvaletin olduğu alan. Buna yarım banyo diye e, gösteriliyor, söyleniyor. Şimdi girdiğimizde mutfakla salon e, ve mutfak masasının olması gereken kahvaltı alanı denilen yere geçiyoruz. Sadece tepeyi göstereyim. High ceiling olan Bu tarz. Biraz kalite gidiyor, o yüzden şöyle göstereceğim. Biraz daha zoomlayacağım. Burası mutfak. Buzdolabı, ondan sonra mikrodalgası, fırını. Burası pantry odası oluyor. Yani buraya işte mutfak malzemelerinizi koyduğunuz alan. Oldukça geniş. Bir sürü dolaplı. Şöyle göstereyim. Ve burası da kahvaltı alanı olan, işte kahvaltı masasını buraya koyuyorlar genelde. Buradan da bahçeye çıkabiliyorsunuz. Bahçeyi de hemen göstereyim size. Şöyle. Şuradan göstereyim. Hı. Şimdi öncelikle kapalı alanın olması dışarıda ve fanların olması Houston için e, çok çok önemli bir olay. E, kesinlikle kesinlikle o tarz evler çok çok daha e, hızlı gidiyor. Nedenini anlatacağım. Neden daha hızlı gidiyor? Houston'da aslında çok yağmur yağan bir şehir. Bu sene çok <laughs> yağmadı aslında ama gerçekten her sene çok yağıyordu. Ve o yüzden kapalı alan zorunlu gibi bir şey. Burada nem oranı çok yüksek olduğu için habire yağmur yağıyor. Ee, dışarı çıkabilmeniz için, oturabilmeniz için kapalı alan kesinlikle e, lazım, zorunlu. Onun dışında fanın olması da, Houston gerçekten çok sıcak bir yer. E, hele ki yazın aşırı sıcak oluyor, aşırı sıcak. Ve öyle bir vantilatöre ihtiyacınız oluyor tabii ki de. Ee, şu, şunu anlatabilirim bu ev hakkında. Mesela nasıl söyleyeyim, bazı müşterilerimin beğenmeyeceğine emin olduğum bir ev bir konuda. O da evlerin çok yakın olması. Ee, yani karşı komşunun camlardan yukarı üst kattan sizi görebilme olayı biraz müşterilerimi rahatsız edebilir. Salon böyle. Üstten de iki tane pencere tarzında bir açıklık var. Oradan da aşağı bakabiliyorsunuz, yukarı bakabiliyorsunuz. Hani e, communicate edebiliyorsunuz yukarıdaki insanla. Şimdi buradan sol yapacağız. Ve buradaki e, yatak odasına gireceğiz. Bu yatak odası master bedroom olarak sayılıyor. Bu arada buradan klimanın e, ayarını yapabiliyorsunuz. Onun dışında girdiğinizde, şimdi burada boya badana yapılıyordu en son. O yüzden e, merdiven duruyor.
Şöyle biraz yürüyeceğim, size göstereyim. Ee, aslında bu oda çok aydınlık bir oda ama kapalı olduğu için şu an panjurlar karanlık gözüküyor. Her master bedroom'un master yani suite denen banyo da oluyor. Suite banyo, hemen şöyle girdiğimizde bir solunuzda musluk, bir sağınızda musluk ve bu hani e, evli çiftler için, yani iki kişi kalan e, insanlar için yapılmış bir master bedroom oluyor. Ebeveyn banyosu denilen işte banyo. Şurada böyle e, küçük havlularınızı koyacağınız bir dolap. Sonra girdiğinizde duşakabin banyonuz da var. Oldukça büyük, oturacak yer de var. E, bayağı geniş aslında bakıldığında. Sonra burası tuvalet. Ve hemen diğer tarafta bir odaya giriyorsunuz ve bu oda iki kişilik dolap. Şu tarz. Oldukça büyük bence. Yeterli yani iki kişi için. Şimdi devam edelim. Biraz açıyı tekrar açtım ama kalite düşüyor maalesef. Onu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Hı. Şimdi biz aslında alt katı şu an bitirdik. Yani aşağıda iki tane yatak odası, bir tane ekstra oda bulunuyor ve ayrıyetten dining room, bir de misafir banyosu hemen şu girişte var. Şimdi bir de yukarı çıkalım. Yukarı bakalım ne var. Şöyle merdivenler halılı. Halılar oldukça yeni. Çok kullanılmamış. Evet. Dediğim bu iki pencere tarzındaki giriş. Şuradan aşağı bakabiliyorsunuz. Burası üst kat salon. Hemen şu sağda bir tane odaya giriyoruz ve bu odanın da içinde kendi banyosu var. Şurası dolap. Şöyle. Ve burası Odanın kendi banyosu. Şimdi bu odanın, bu evin daha doğrusu güzel yanı ne? Çoğu odaların... Aa, burada dolap mı var? Bakayım. Aa, burada dolap varmış. Şimdi fark ettim. Hı. Bu evin güzel yanı, çoğu odanın kendi private tuvaleti var, banyosu var. Ee, bu yani bu tarz evler, bu tarz odaların eğer private bathroom'u varsa, birden fazla, master bedroom'dan fazla private bathroom varsa genelde fiyatı daha yüksek oluyor. Daha çok istenilen, talep edilen bir durum çünkü. Hele ki misafiriniz geldiğinde direkt kendi odası, kendi banyosu olduğundan çok rahat ediyorlar. Ee, olması gereken bir şey. En azından master bedroom hariç bir oda daha banyolu olması şart bence her evde. Onun dışında böyle gittiğimizde mesela şuradan aşağı görüyoruz. Ondan sonra buradan da girişi görüyoruz. Şöyle. Sonra girdiğimizde bir tane daha oda var burada. Bu odanın da kendi banyosu var. Ama odanın içerisinde değil, odanın hemen yanında. Şöyle küçük bir oda bu. Çok büyük değil. Ama dolabı daha büyük diğer odadan. Az önceki gördüğümüz odadan. Ve böyle çıktığımızda burada hem diğer banyonun gibi e, havluları koymak için bir dolap. Bir de ayrıyetten böyle bir banyo. Ve şimdi size bu banyonun neden dışarıda olması gerektiğini, ne, ne kadar güzel düşünülmüş olduğunu anlatmak istiyorum. Çünkü yukarıda iki tane banyo var ama ikisi de insanların odalarının içerisinde olsaydı bu sefer üst kat misafirler için bir banyo olmayacaktı. Ama ne oluyor şimdi? Bir tanesi birisinin odasında, diğeri de hem bu odaya ait hem de misafir banyosu olarak da geçebilir. Yani dış, yukarıda oturanlar da bu banyoyu kullanabilir. Kimsenin odasına girmeden, kimsenin odasını görmeden bir banyo bence şart. Şimdi esas size en üst, yani üst katın game room'unu göstereceğim. Bakalım game room hakkında ne düşünüyorsunuz? Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz game room diye bir olay yok. Ama Amerika'da her evde üst katta game room denilen bir alan oluyor. Yani bu her şey olabilir. Millet oraya ne koyabiliyor? Mesela PlayStation odası yapabiliyor. Bilardo odası yapabiliyor. E, ping pong odası yapabiliyor. Dart, yani bütün oyunları oraya koyuyorlar ve genelde insanların misafirleri geldiğinde yapacakları aktiviteler üst katta oluyor. İşte bu game room'da. Şimdi size hemen şurası game room.
Şöyle bir girelim. Game room oldukça büyük. Yani daha doğrusu daha büyüklerini gördüm aslında ama bu yeterli. Ee, güzel ışık vuruyor ve ayrıyetten iki katlı denilebilir. Yani bir iniş var burada. Ve buraya işte dediğim gibi sinema odası bile yapabilirsiniz. Ee, bilardoyu buraya koyabilirsiniz. İşte şuraya. Buraya ne bileyim pofuduklar böyle koyabilirsiniz. İşte PlayStation oynamak için. Yani her şeyi yapabilirsiniz. Bu tamamıyla oyun alanı yani. Bu kapılarda buralar çatıya çıkıyor. Yani çatıya işte eşyalarınızı koymanız için bir oda ama oraya girmek istemiyorum. Çünkü bir şey yok aslında çatıda. Bu tarz. Şimdi size evi gösterdim. Ee, bence oldukça açıkladığımı düşünüyorum ama açıklayamamış da olabilirim. Olabilir. Ee, ama çok merak ediyorum. Siz bu evin fiyatını sizce, yani bu evi sizce ne kadara alırsınız? Amerika'da bir evin e, bir evin fiyatı ne olabilir? Ee, daha doğrusu Texas'ta. Sizin fikirlerinizi merak ediyorum. Acaba tutturabilecek misiniz? Onu çok merak ediyorum. Onun dışında e, evin yapısı nasıl sizce? Ben açıkçası çok beğendim. Ve beğenme nedeni, nedenlerden biri dört oda var fakat dört buçuk banyo var. Yani her odaya bir banyo, üzerine bir de misafir banyosu kalıyor. Bu tamamıyla yeterli ve e, hiçbir zorluk yaşamayacaksınız. Hem e, oda açısından hem banyo açısından. Yani büyük bir ev. Onun dışında alt katta iki odanın olması, üst katta iki odanın olması, alanı çok güzel kullanmışlar. Yani bütün odaları üst kata koyup da sıkıştırmamışlar. Daha küçük yapmak zorunda kalmamışlar. Bazen böyle salonu çok büyük yapıp bütün odaları küçük küçük yapıyorlar ve e, hoş durmuyor açıkçası. Yani neden bu kadar büyük salonu ne yapacaksınız? <laughs> Yani bana göre öyle ama tabii bazı insanlar özellikle onu istiyor. Onun dışında şimdi open house'tayım. Yani her an biri gelip evi görebilir. Ee, şimdi size open house'ta aslında ne yaptığımı, işte gördüğünüz dışarıda tabela koydum ama içeride de ne hazırlıklar yaptığımı, ne yapmam gerektiğini de sizle, sizlerle paylaşacağım. Şimdi öncelikle buraya geldiğimizde buraya benim kendi iş kartlarımı koydum. İnsanlar gelip bunları alıp sonradan tekrar benimle iletişime geçebilsinler diye. Ondan sonra bu evin genel bilgileri, işte odalarının e, metrekareleri, onun dışında kaç oda, kaç banyo, garajı kaç e, kaç arabalık, kaç katlı, kaç square feet, işte her şey yazıyor. İşte adres yazıyor, ondan sonra nereye bağlı. Sonra arka sayfaya geçtiğinizde de devamları var. İşte neler dahil ve hangi okullara ait bağlı olduğu gösteriyor burada.
Ondan sonra buraya geldiklerinde ben şöyle bir Welcome Seller Request Registration diye bir tabela koyuyorum. Yani zorunlu. Bunu doldurmak zorundalar. Bu ne oluyor? Bu kaç kişinin geldiğini, kaç kişinin e, bu evi beğendiğini ya da işte agent'ı var mı yok mu onu görüyorsunuz. Ondan sonra pre-approval mektubunuz hazır mı? Yani mortgage almak için hazır mı? Banka onayladı mı sizi? Ondan sonra e, ne bileyim yani işte bilgilerini alıyorsunuz ki ileride mesela diyelim bugün bitti. Sonra ben her yazılanlar için işte daha önce burada yazdılar mesela. Şöyle göstereyim. Heh. İşte mesela böyle yazdıklarında ben sonra bunlarla iletişime geçiyorum ve diyorum ki hani evi beğendiniz mi, size başka bir ev bakmamı ister misiniz diye kendim aslında bunları satmaya çalışıyorum ki onların emlakçıları olayım. Sonra buraya iki tane kalem bıraktık. Bu bizim e, şirketin kalemi. Böyle bizim broker'ın adı yazıyor. Onun dışında e, burada laptopumu açıyorum ben normalde. Şimdi video çekiyorum diye ben e, şey yapmadım. Açmadım. Açmadım ama normalde buradan da müzik açıyorum. İşte Spotify'da Open House Playlist tarzında playlistler var. Hafif müzik böyle arkada şey yapsın, biraz evi şenlendirsin. Aa ne kadar güzel bir ev desinler diye müzik koyuyorum buraya. Ve normalde benim diğer open house'larda yaptığım olay şeker koyuyorum, çikolata koyuyorum, işte ne bileyim aklınıza ne gelirse yapabilirsiniz aslında. İşte sular koyuyorum buraya. Tabii ben bunları yolda alacaktım ama alamadım. Arabamın lastiği patladığı için. Ama normalde yapılan bir şey. Ee, sular koyulur, şekerler koyulur. Her şey koyabilirsiniz. Dediğim gibi milyon dolarlık evlerde etkinlikler bile yapıyorlar. Komple yemek etkinlikleri yapıyorlar. Hani evin içerisinde bayağı otursunlar, hissetsinler diye. Bu tamamen işte emlakçıdan emlakçıya, evden eve değişiyor. Onun dışında başka bir şey yapmıyorum. Çok bir e, nasıl diyeyim, çok zorunlu değil yani böyle şeyler yapmanız. Tamamıyla size bağlı. Ee, bu ev için bu kadar ol, bu kadar yeterli diye görüyorum. Zaten birazdan open house bitiyor. Ee, birkaç tane müşteri geldi. Onun dışında fazla gelmiyor. Eskiden yani nasıl söyleyeyim bir altı yedi ay önce falan durmadan insan geliyordu ve durmadan millet ev alıyordu. Ama şimdi faiz oranları çok arttığı için e, çoğu insan artık ev alamıyor. Bankalar kabul etmiyor onların pre-approval mektubunu ve o yüzden biraz burada satışlar düştü. Ee, ama düştü dediğim Çok yüksekti, normale geri geldi, öyle söyleyebilirim. Hani böyle bir düşüş yaşamadı aslında Texas. Çok normal düzeyine geri döndü. Böyle. Şimdi size aslında evin fiyatını söylemek istiyorum. Ee, evin fiyatını umarım tahmin ettiniz. Bir durdurun, bir tahmin edin. Ne kadar olabilir? Ee, square feet tarzındaki e, söyleyeceğim. üç bin beş yüz on square feet'lik bir ev alanı. Evin dışıyla birlikte de yedi bin yedi yüz otuz square feet. Yani büyük bir ev. üç bin beş yüz square feet, üç bin üzeri büyük ev oluyor genelde. Em, benim kaldığım ev mesela iki katlı ama dört odalı olmasına rağmen iki bin iki yüz square feet. Burası üç bin beş yüz küsür square feet. Şimdi e, dört oda, dört buçuk banyo. E, yapımını söylüyorum, yılını söylüyorum. Bu evin yılı iki bin yirmi. Yani yeni bir ev. Fiyatı söylüyorum. Hazır mısınız? Dırrrr. Bu evin fiyatı yedi yüz yirmi bin dolar. Kim yaklaştı çok merak ediyorum ama bu evin fiyatı orta, e, ortalamaya göre yüksek bir fiyat. E, yani bu ev için tabii ki de normal fiyat ama Texas'ta bulunan evlere göre, e, kalitesi daha yüksek olduğu için bu fiyat çok uygun ve çok, e, doğal bir fiyat. Ama diğer evlere göre tabii ki de yüksek bir fiyat. Umarım beğenmişsinizdir, umarım anlamışsınızdır. Biraz böyle karışık anlattığım gibi hissediyorum. Ama durum böyle. Umarım, e, bu evde en kısa zamanda satılır, müşterilerimiz memnun kalır ve bir sonraki eve geçeriz. Görüşürüz.